Aksu T V ekranlarının sevilen programı Genç Portrelere bu hafta C N N Türk muhabiri Fulya Öztürk konuk oldu.
Genç Portreler programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz bu defa şehrimizin değil, komşu şehrimizin başarılı insanlarından Fulya Öztürk. Efendim.
<laughs> Merhaba.
Programda Öztürk, gazetecilik mesleğini düşünen kişilere tavsiyeler vererek başarının sırrını anlattı.
Çok sayıda iletişim fakültesi var. Mecra, e, dijital mecra geniş olsa da alan yine de çok çok bu kadar üniversite öğrencisine iş kapısı olacak kadar geniş değil. Farkındayım. E, şans faktörü de var, kısmet faktörü de var. Çok inanırım, hani o kader kısmına da çok inanırım. Ama e, nasıl sıyırdık? Ya sizde bir şeyler, e, dedim ya röportajın başında da, pes etmemek bence e, en önemli başarı. Pes etmiyor olmak. Ben bizim şimdi ben şeflik yapıyorum çalıştığım kurumda. Genç arkadaşlara da söylüyorum. Diret, niye öyle yaptın? Pes etme, hemen moralini bozma, hemen lütfen yani sırtını dönme. Galiba çok mücadeleciydim. Bana da dedim ya, o stajyerlik yaptığım dönemde de stajım bitti dediler ya, ne yapacağım deyip kendi kafama göre formüller bulmaya çalışırdım. Ya bir süre daha şurada çalışayım, adama gidip yönetmene söyleyeyim. Hani çok böyle e, çok tırmaladım.
Konuşmasının devamında Öztürk, muhabirlik yaparken yaşadığı süreçleri anlattı.
Haberde çok önemli e, anlara tanıklık ettim. E, ama en böyle farklısı derseniz herhalde Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'dır. Yani orada çünkü bir ülkenin e, savaş meydanında Azerbaycan'da Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nı ben iki ay, yaklaşık iki ay takip ettim orada. Orada çok önemli anlara tanıklık edip insanlara duyurdum. O savaş dönemi olabilir. Çünkü Azerbaycan halkının da sağ olsunlar çok takip ettiler bizi. Yaptığımız haberleri ve son dakika gelişmelerini de çoğu zaman duydular bizden. Benim kanalıma aracılığıyla. Kırılma noktası, dönüm noktalarından bir tanesidir diyeyim.